Doğan Kitap sunar. Ağlamalar ve Öfke Nöbetleri. Yazan Aletha J. Solter. Seslendiren Dilek Gürel. Beden için sabun neyse, ruh için de gözyaşı odur. Yahudi atasözü. Türkiye'den bir önsöz. Aletha Solter, 25 yıldır ağlamalar konusunda araştırma yapan bir eğitimci, yazar ve psikolog. Elinizde tuttuğunuz bu kitap, gözyaşlarının tarih boyunca hep yanlış anlaşıldığından, ağlamanın bir işlevi olduğuna ve ebeveynlerin buna nasıl yaklaşacaklarına dek ağlamalar ve öfke nöbeti konusunu enine boyuna tartışıyor. Ben Aletha Solter'la kızım 2 yaşındayken tanıştım. Ağlamalara yaklaşımını okumak, onun eğitimlerine katılmak kızımın tolerans penceresine büyük katkı sağladı. Hatırlıyorum, bazen sokakta, bazen akrabaların yanında fiziksel ya da duygusal olarak canı yandığı için ağladığında, güzel kızlar ağlamaz, bak bir şey yok gibi söylemlerle zorlandığım günleri. Toplum ağlamayı desteklemiyor. Hepimizin kendi geçmişinde kendi ağlamalarına karşı söylenenler, bugün karşımıza kendi çocuğumuz gözyaşlarına boğulduğunda tetikleyici bir unsur olarak çıkıyor. Ağladığımızda bize bağırıldıysa, oyalanmaya teşvik edildiysek ya da yemek verilerek susturulduysak, bugün kendi çocuklarımıza benzer şeyleri yaparken buluyoruz kendimizi. Belki geçmişe dönüp bize yapılanları değiştiremeyiz. Ancak çocuklarımızla geçmişin bu kısmını temize çekebiliriz. Kitapta ebeveynlerin ağlamalar karşısındaki zorlanmalarına yardımcı olacak önerilerin olduğu bir bölümde var. 1 yaşından küçük bebeklerin ağlamasından 1 ila 8 yaş ağlamasına dek pek çok konu yararlı pratik uygulamalarla işleniyor kitapta. Bugün kendi kızımla ilişkimde onun ağlamalarına izin vermemden kendi ağlamalarımı anlamama kadar gözyaşları hakkındaki farkındalığım ikimizde de önemli duygusal değişimlere yol açtı. Eskiden öfke nöbetleriyle gelen gözyaşları bugün anne biraz ağlamaya ihtiyacım var şeklinde ilişkimize yansıyor. Çocuklarınızın yaşı kaç olursa olsun bu kitabı okuduğunuzda geç kaldığınızı düşünmeyin. Her yaşta, her şekilde gözyaşlarını anlamak, ebeveyn olarak çocuklarımızın stres boşaltma mekanizmalarının sağlıklı çalışmasına destek olacak ilk adım. Unutmayın, hiçbir zaman geç değil. Nilüfer Devecigil. Teşekkür. Bu alandaki atölyelerimi organize eden herkese çok teşekkür ederim. Atölyelerime katılan yüzlerce anne babanın ve öğretmenin düşündürücü soruları bana bu konuyu daha net ve doğru bir şekilde anlatabilme imkanı verdi. Kitabımı dikkatle okuyup düzelten eşim Kenneth Solter'a,
Sample complete. Ready to continue?